Bütün medya kuruluşlarımızın, ilimizdeki tüm basın mensuplarının en azından temsilci düzeyinde her yerden bir kişinin burada olduğunu düşünüyorum. İnşallah yanlış düşünmüyorum. Çünkü bizim için hepiniz <clears throat> aynı kategoride, aynı mesafede ve aynı yakınlıktasınız. Dolayısıyla tüm basın çalışanlarının ne kadar zorluk içerisinde çalıştıklarını, işlerini ne kadar güç yaptıklarını, ne kadar çok tepkiye maruz kaldıklarını bilen birisiyim. Zaman zaman tabii yönetici olarak biz de tepki gösteriyoruz. Niçin böyle yazıyorlar, niçin böyle yapıyorlar gibi. Ama daha önce de ifade etmiştim. Bana göre demokrasinin vazgeçilmezlerinden bir tanesi de basın. Basın olmadan demokrasi olmuyor. Yani demokratik ülkelere baktığınızda sivil toplum kuruluşları ile birlikte basının gerçekten çok güçlü ve çok etkili olduğunu ama aynı zamanda da yansız ve tarafsız olduğunu da görebiliyorsunuz. Türkiye'de de bu iş bu şekilde yürüyor. Ülke geliştikçe her alanda olduğu gibi basında da gelişmeler oluyor. Artık şuna inanıyoruz ve bu yönde ilerliyoruz. Birilerini tehdit etmek suretiyle basın geçimini sağlamıyor. İnşallah böyle ümit ediyoruz. Kentimizde zaten böyle bir konuda böyle bir duyumum falan da yok. Yani yerel basının bu konuda ak, pak olduğunu, temiz olduğunu düşünenlerdenim. Çünkü 2 aydır buradayım. Herhangi bir olumsuz, bu manada olumsuz bir şey duymuş değilim. Ama tabii siz görevinizi yaparken zaman zaman da bazı yerleri rahatsız ediyorsunuz. Bu da çok normal. Yani bu kaçınılmaz da bir şey. Zaten hiçbir yeri rahatsız etmeden gazetecilik yapılırsa herhalde o gazetecilikte bir eksiklik mi diyeyim, nasıl ifade edeyim bilmiyorum ama yani tam olmaz o iş. Bilmiyorum, tam kelimeyi bulamadım şu anda. Dolayısıyla toplumsal sorumluluğu vicdanlarınıza taşıyarak işinizi yapmanız gerekiyor. Eksiklikleri, aksaklıkları topluma iletmeniz gerekiyor. O bilinçle de burada görev yapıldığını düşünüyorum. Yani yerel basını takip etmeye gayret ediyorum. Hem televizyonları hem gazeteleri. Bence bir düzey yakalanmış. İnşallah bu düzey aşağı düşmez. Yani benim 2 aydır gördüğüm gazetelerimizde de televizyonlarımızda da belli bir kalite ve bir düzey var. İnşallah Türkiye'ye örnek olacak şekilde bu devam eder.